Karşındakini yenmek için kendinle savaşırsın. İki eski dost. Bitmeyen kavga.
Cengiz. Ne yapacak şimdi dersin?
Eyşan'a gidecek.
Gider mi bir daha?
Gider. Ama önce başka bir yere gidecek.
Aa, Tefo. Tevfik yani. Ne dedi dayı?
Göreve hazırım abi. Abi dayı
Çıkardı seni.
Ama ben seninle kalmak istiyorum. Yani tabii sen izin verirsen şu iş bitene kadar. Yani çorbada benim de tuzum bulunsun. Abi git deme. Heh. Sen bana kimsenin yapmayacağı şeyi yaptın dün. Bırakmadın abi beni orada. Dayıyla konuşursun.
Tevfik.
Abi senin adamın olurum. Tamam şimdi biraz geride kalırım. Bilgi toplarım. Sokağı iyi biliyorum. Hem Cengiz'i bulurum diye düşündüm abi. Havayı koklarım.
Tevfik. Eren'i sen mi vurdun?
Kim söyledi?
Ali. Eren'i sen mi vurdun? Yüzüme bak. Yüzüme bak!
Abi istemeden, bilmeden oldu. Eren...
Tevfik.
Dokunma!
Sevdiklerini teker teker sürgüne yollarken sen durmaya hakkın yok. Üzülmeye hakkın yok. Hamleni yap Ezel.
Hadi gel Şevval.
Yok ya. Tevfik ne yapıyor? Sonra da Eyşan'ı kurtarmaya gidiyor. Ne yapıyor bu adam ya?